Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizlere de sorarsanız elhamdülillah çok çok iyiyiz. Malum biz mutfaktan çıkamıyoruz yine hanımlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağım? Menemen yapacağım. Menemeni ben e, bol soğanlı, içine de biraz e, yazdan koyduğum şey vardı. Yeşil biber vardı. Ondan da koyacağım arkadaşlar. Yanına da tavuk suyuna su karıştırdım, buraya koydum. Dondurucu, dondurucuya koymuştum tavuk suyunu. O şimdi küçük tencerede kaynıyor. Şehriye çorbası yapacağım arkadaşlar. Şöyle güzel maydanozlu. Ben şehriye çorbasına soğan sevmiyorum. Bilmem siz nasıl yaparsınız ama ben sevmiyorum arkadaşlar. Güzel içine un terbiye yapıyorum. Kavuruyorum. Biraz altını açalım. Biraz kızartma yağı kalmıştı arkadaşlar. Ben bunu içine koyuyorum. Biraz da şimdi öbür yağdan koruz. Arkadaşlar benim mutfağıma yine karanlık diyeceksiniz ama benim mutfağım ışığının dipten kablosu, kablo yeri bozulmuş arkadaşlar. Bilmiyorum, usta gelmesi lazım. Ben de ne yapıyorum? Sizlere ledli ışıkla yapıyorum. Biliyorum çok karanlık ama artık zaman olunca usta getireceğiz. Eşim evde olduğu zaman. Gerçi abimin oğlu da yapıyor da. Ona desek. Elimle doğramaya karar verdim. Tahtada büyük oluyor. İri iri oluyor. Tahta kullanmayı çok sevmiyorum.
Evet, buradan da biberimizi de koyalım. Birazcık daha yağ koyalım. Yarım kaşık un koyuyorum. Güzelce kavurayım. Ben çorbayı domates sosu yap, sosu yapmıştım arkadaşlar. Ondan yapacağım. Biraz da karabiber koyalım.
Evet arkadaşlar, tavuk suyum burada kaynamış. Hazır. Evet arkadaşlar, üzerine şimdi soğanımız, biberimiz hösürlendi. Hösürlendi diyoruz biz arkadaşlar. Şimdi domates şişemizi aktarıyoruz. Şimdi bayağı yaptım. Şimdi bu akşam yemeğine olduğu için sabah kahvaltısı olsa bunun bir küçüğünü yapıyorum. Tuzunu da koyayım. Şimdi ağzını kapatalım, pişsin. Çorbamız da pişiyor. Mis mis. Evet arkadaşlar, maydanozumuzu güzelce doğradık. Maydanozlar da ölmedi, yemyeşil duruyor. Burada da melemenimiz hazır. Pişti kıpkırmızı. Yemeğe hazır. Evet, şimdi yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Bize afiyet olsun. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Çayımız da kaynadı, demlendi. Bir turşu koyalım yanına. Oh mis. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Ortalığı toparladım. Mutfak tertemiz oldu. Şimdi kendime yeşil çay alacağım arkadaşlar. Size burada veda edeceğim. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.